Merhaba çocuklar. Çocuklar gününüz kutlu olsun. Bir zamanlar bizim küçüklüğümüzde bize masallar anlatan bir Adile Naşit vardı. Adile Naşit teyze kuzucuklarım diye başlar, bize masallarını anlatırdı. Biz de bayıla bayıla dinlerdik. Şimdilik öyle bir şey olmadığı için Bessy abla size 23 Nisan özel güzel bir masal anlatacak. Hazır mısınız? Başlıyorum. Önce bir yudum alalım çayımızdan. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar uzak diyarlardan birinde bir prenses yaşarmış. Bu prenses bir adada güzellikler içinde büyümüş. Fakat daha sonra günlerden bir gün prenses demiş ki ben demiş hayaller diyarını yönetmek istiyorum ve hayaller diyarını yönetmek üzere uzak bir yere o eğitim için gitmiş. Gitmiş, bir sürü yaşamış, öğrenmiş, bayağı bir deneyimden geçtikten sonra prenses geri dönmüş. Bir geri dönmüş ki bir bakmış ailesi yokluk içinde. Demiş ne olmuş? Ailesi demiş bizim hiç paramız kalmadı, bizim hiç altınımız kalmadı. Ne yapacağız bilmiyoruz. Artık başının çaresine bakman lazım küçük prenses demişler. Prenses de iyi peki madem demiş. Nasıl olsa demiş ben artık her şeyi öğrendim, artık yapabilirim. Fakat hiç de beklediği gibi buyurun prenses hanım, halıları önünüze seriyoruz, gelin nasıl isterseniz hayaller diyarınızı yönetin dememişler. Prensesin uzunca bir dönem çıraklık yapması gerekiyormuş. Prenses de tabii ki yaparım, ben bunu çok seviyorum demiş ve her türlü çıraklığı yapmış, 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 durmuş. Ama prenses hem çok yoruluyormuş hem de bir türlü altınlarını zamanında vermiyorlarmış. Hep geç veriyorlarmış. Altınlarını alana kadar çok zorluk çekiyormuş. Bir sürü sıkıntı yaşıyormuş. Bunun üzerine prenses demiş ki bu iş böyle olmayacak. Ben en iyisi öğrendiklerimi öğreteyim derken bu sırada bir yarışma patlamış. Prenses duymuş bu yarışmayı. Herkes yetenekleriyle ortaya çıktığı, ettiği, kendini gösterdiği ve çuvallarca altın verilen bir yarışma. Prenses demiş niye katılmayayım ben bu yarışmaya? Katılmış arkadaşlarıyla birlikte, birlikte yapmışlar, etmişler, üretmişler ve orada prenses keşfedilmiş. Her ne kadar yarışmanın birincisi olmasa da ona çok yaklaşmış ve bir gün kral demiş ki gel demiş bizim kraliyet ailesine. Bizim kraliyet ailemizde bir sanatçı olarak çalış. Prenses mutluluktan havalara uçmuş, artık kraliyet ailesindeymiş. Ne kadar güzel, her şey iyi derken çocuklar hiç bilmezsiniz saraylarda dönen entrikaları. Bu sarayda da bir takım entrikalar dönmüş. Bir de ne yazık ki sarayın altınları bitmiş. O kadar az altınları kalmış ki sarayın. Ne yazık ki bazı kişilere demek zorunda kalmışlar ki güle güle bir süre başınızın çaresine bakmak durumundasınız. Bunun üzerine bizim prensesimiz yine düşmüş yollara, düşmüş, gitmiş, yine bir yerlerde çalışmış, etmiş derken Bir gün prenses birdenbire bir çukura düşmüş. Bir kuyunun içine. Allah'ım demiş, ben ne yapacağım, nasıl çıkacağım bu kuyudan? Kimse yok mu diye bağırmış prenses. Hiç cevap gelmemiş. Bunun üzerine CV adılan verilen mektuplardan yapmış yapmış yollamış prenses. Yapmış yapmış yollamış prenses. Beklemiş, ya CV'ler aynen geri uçmuş kafasına ya da hiç cevap gelmemiş. Prenses demiş, ben ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl çıkacağım bu kuyudan? Bakmış bakmış çıkılır gibi değil. En dibinde kuyunun. Ne yapsam? Arada böyle birileri gelip geçmeye başlamış kuyudan prensesin sesini duyup. Biri eğilmiş. Ne yapıyorsun demiş prenses orada. Prenses demiş, ya buradan çıkmam lazım benim, gideceğim, bayağı bir yapacağım işim var. Lütfen demiş, beni şuradan bir çıkarın da gideyim. Ha demişler, biz sizin mektubunuzu aldık prenses hanım. Aklımızdasınız, biz size döneriz demişler, gitmişler. Prenses demiş, çok sağ olun. Neyse prenses bekle bekle, yine arada uğrayanlar olmuş. Aa evet, biz çok aldık sizin mektuplarınızı. Koleksiyonumuzda duruyor. Biz size aklımızdasınız, haber veririz, döneceğiz biz size demişler, gitmişler. Prenses peki demiş, yine beklemiş. Bu arada prensesin babası. Aa, bir geçerken bakmış ki prensesin babası. Aa baba demiş, düştüm kuyuya demiş. Çıkarabiliyor musun beni? Baba demiş, ya kızım demiş, ben sana dememiş miydim demiş. Gitmeyecektin o kraliyet ailesine. Ben dememiş miydim? Öyle yapsaydın böyle olurdu. Böyle yapsaydın şöyle olurdu. Prenses de bakmış babasını ve onun anlayacağı dilden bir takım şarkılar mırıldanmış. Babası gitmiş. Onun üzerine prenses otur otur beklemiş. Sonra böyle bir prens gibi biri çıkmış. Yani prenses bekliyor artık bu kadar şeyden sonra, diyormuş ki prenses, illaki biri gelecek beni kurtaracak bu çukurdan. Nerede o beyaz atlı prens? Çıkmış bir tane oradan yine adam. Ay demiş prenses hanım, ne kadar güzelsiniz, ne kadar hoşsunuz. Atmışlar prensese çiçekler, iltifatlar, şeyler yağmış. Prenses demiş, çok sağ ol da çiçekler karın doyurmuyor. Çiçek mi yiyeceğim demiş prenses. Neyse adamları da onların anlayacağı dilden bir mani mırıldanmış, o herifler de gitmiş. Prenses yine bekle babam bekle, bekle babam bekle. En sonunda prensesin çok sevdiği biri prensese yukarıdan bir tane iPad denilen küçük bir kutu hediye etmiş. Prenses bakmış, ben demiş bununla nasıl çıkarım bu işin içinden. Düşünmüş, taşınmış. Elimde bu var, elimde ben varım. Ben bununla ne yaparım? Buldum demiş ve prenses açmış kutusunu, başlamış anlatmaya masallarını, hikayelerini, gerçekleri. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. Sonra bütün dünya onun sesini duyabilmiş. Bunun üzerine bir gün pling diye prensese bir tane halat uzanmış. Prenses halatı tutmuş, bakmış sağlam mı diye, sağlam. Tık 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 tık, prenses yavaş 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 tırmanmış.
Oh be demiş, çıkmış sonunda. Oh kurtuldum demiş kuyudan. Ve orada bir tane beyaz at görmüş. Prenses bakınmış, acaba prens nerede? Belki çiş yapmaya gitmiştir şuralarda bir yerlerde ama prens yokmuş. O anda prenses anlamış ki onu gelip kurtarmaya gelecek bir beyaz atlı prens yokmuş. Kendisi beyaz atlı prenses olmalıymış. Bunun üzerine prenses atının sırtına atlamış ve hayaller diyarını yönetmek üzere yola çıkmış. Bu masal beyaz atlı prensinin gelmesini bekleyen tüm küçük kızlara, küçük kızlar, o masallar artık demode oldu. Sizin de masalınızda kahraman siz olun, beyaz atınızın sırtına binin ve hayallerinizin peşinden gidin. Öpücükler, hoşçakalın.